Anlık duygu ve düşünce ve hisleri diyoruz. Bakalım ne hissediyormuş. <gasps> Diyor ki birisi benim kafamı çok karıştırdı, çok karıştırdı, çok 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 karıştırdı diyor. Seninle gereksiz bir ayrılık yaşadım. Şu an diyor bunun çabası içerisindeyim. Kendimi diyor paralayacak duruma geldim diyor. Yani böyle diyor kendimi bu kadar diyor salak olduğumu bilmiyordum. Ama şimdi biliyorum diyor. Bir başkasının ağzıyla diyor ben diyor seni diyor bıraktım. Bıraktım. Bunun için diyor pişmanım. Dönmek istiyorum. Dönüş istiyorum. Kahroluyorum. Şu an diyor ne yapacağımı da bilmiyorum. Bekliyorum. Hep bekliyorum. Hep bekliyorum. Seni bekliyorum. Hep bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum ve bekle, beklemekten vazgeçmeyeceğim. Bekliyorum çünkü ben seninle evlenmek istiyorum. Ben seninle nişan yapmak istiyorum. Ben seninle kutlamak istiyorum. Ben seninle mutlu olmak istiyorum. Ben seninle bir araya gelmek istiyorum. Kadın! Yeter diyor. Bu kadınlara daha çok özel çıktı arkadaşlar. Kusura bakmayın.